Arkadaşlar vakit bulamadığımdan dolayı geçen gün video çekmiştim. Bu yavrularım çıktıktan sonraki videosudur bu da. 1 Mayıs itibariyle yavrularım çıktı. Şöyle görüyorsunuz. Hareketli bir şekilde Corydoras sterbai yavrularım. 25 adet kadar varlar. Balıklar bugün tekrardan yumurta yaptı. Tekrardan buraya dizdim. Şu diğer tankı kuramamıştım arkadaşlar. Bir 30-35 litrelik bir tankım var. Buraya da dizdim. Bir yaklaşık olarak ikisinin toplam bir 30-35 tane falan yumurta vardır. İnşallah bunlar da çıkar. Evde hobimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu iki ayrı bölmedeki suyla alıp burayı doldurdum. Buraya da takviye yapacağım arkadaşlar. Bunlar da boş. Şurada bir bölmem daha boş. Corydoras da zaten bulundukları yer burası. Hepsi gayet sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Camlarım biraz pis, kusura bakmayın. Bugün biraz yumurtaları alıp müdahale etmek zorunda kaldım. İnşallah bu diğer yavrular da çıkar. Bu çıkmış olan yavruları da sağlıklı bir şekilde büyütürüz arkadaşlar. Gün ve gün sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.